Arkadaşlar, şimdi bağımsız olay dediğin şey birbiriyle bağlantısı olmayan demektir. Yani bir paranın atılmasıyla zarın atılması. İşte bak alttaki direkt örnek buna direkt en güzel örnektir. Bir para atılıyor, bir zar atılıyor. Abi birbiriyle hiçbir alakası olmayan olaylar. Yani kesişimleri olmayan bir olay. Şimdi paranın tura. Abi tura, parada tura kaç tane? Parada e, tura, tura, tura yüzeyinden kaç tane var? Bir tane var. Toplam yüzeyim kaç tane var? İki tane var. V dediğim için çarpı zarın çift asal. Abi çift asal kaç tane var? Çift asal bir tek iki yok mu? Zaten çift asal olarak bir tek iki vardı. O yüzden çift asal zar gelme olasılığım bir bölü toplam olayım da altı olduğu için değil mi? bir bölü altıdır. O zaman çarptık. Bak birbiriyle hiçbir alakası yok. Kesişimleri yok. Buradan da cevap ne gelecektir? bir bölü on iki olarak bulunacaktır. Evet. Devam ediyorum. Buna göre diyor ki bak üç tane kırmızı, üç tane kırmızı, iki tane sarı, üç tane beyaz bilye vardır. Tamam. Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin sarı veya beyaz. Ha, sarı veya beyaz. Yani sarı da olabilir, beyaz da olabilir. Arkadaşlar bakın. Burada e, yine bir bağımsız olay söz konusu. Niye biliyor musun? Şundan dolayı. Bu sarılarla beyazların kesişiminde ortak bir eleman yok. O zaman ben bunları ne yapabilirim? Direkt toplayabilirim abi. Şimdi o zaman veya dediğim için veya dediğim için bir, iki tane sarıdan bir tanesi gelebilir veya iki, üç tane beyazdan bir tanesi gelebilir. O zaman ne yapmam gerekiyor? Olasılık dediğim şey neydi? İstenilen bölü toplamdı. Arkadaşlar bakın bu formülü ben şeyden hatırlıyorum. Yüzdeyi de bu şekilde bulmuyor muyduk? Sadece ne yapıyorduk? yüz ile çarpıyorduk. Karışım formülü de bu şekilde değil miydi? İstenilen madde bölü toplam madde miktarı çarpı yüz. Evet, bak aynı formülleri devamlı devamlı kullanıp duruyorum. Sarı veya beyaz, sarı veya beyaz dediği için ikisini topladık arkadaşlar. Toplamda kaç tane var? beş. Toplam kaç tane bilyem var? sekiz. Bitti abi, bu kadar. beş bölü sekiz. Bu kadar. Ortak elemanım olmadığı için ne yapıyorum? Direkt toplayıp geçiyorum. Tamam. Evet. Ne diyor? Bir zar atılıyor. Zarın üst yüzeyine gelen sayının tek veya üçün katı. Bakın veya var. Yine toplayacağız arkadaşlar. Yine toplayacağız. Olasılık tekrar söylüyorum. Bak istenilen bölü toplamdı.
Ee, zarın tek gelme durumları. Tek gelecekse bir, üç veya beş mi gelecek? üçün katı gelecek. Birleşim veya dediğim için birleşim. üçün katı kimler var? üç var, altı var. Ha, bunları birleştireceğiz. Birleştirirsem istediğim olay ne olur? bir, üç, beşin yanına üç gelecek ama üçü zaten yazmışım, yazmaya gerek yok. Bir de altı gelecek o zaman. Ha, o zaman istediğim olay dört tane. Toplam olayım kaç tane zarda? Hadi onu da uzun uzun yazayım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İstediğim olay dört tane, toplam olay altı tane. iki ile sadeleştirecek olursam iki bölü üç gelecektir cevabım. Tamam mı? Evet, haydi bakalım. Oldu değil mi? Oldu bence, hadi. Hızlı hızlı çözelim soruları. Yapıştıralım. dört tane kırmızı, beş tane bordo top bulunan bir torbadan. Geri bırakılmamak. Bak çekiyorsun topu, geri bırakmıyorsun. Adam sana bırakma diyor. İçine atma geri diyor. Ha, o zaman iki top çekiliyor. O zaman ben hemen burada şunu düşüneceğim. Arkadaşlar ilk topu çektikten sonra ikinci topu çekerken eleman sayım azalmış olacak. Azalmış olacak. Atıyorum. Elinde dört tane kırmızı var. İlkinde abi kırmızı çekersen ikincide elinde kaç tane kırmızı var? üç kırmızıya düşecektir. Bunu sakın unutma. Buna dikkat et. Bakın olasılıkta bizim için ne demiştik? Permütasyon bizim için çok önemli. Yani e, birincinin bordo, ikincinin kırmızı, birincinin kırmızı, ikincinin bordo gelme olasılığı falan çok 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 önemli. Birincisi bordo gelecekmiş, ikincisi kırmızı gelecekmiş. Birinci bordo gelecek ve ikinci kırmızı gelecek. Peki. Olasılığım neydi? İstenilen bölü toplam. Arkadaşlar bordo istiyorum. Bordo kaç tane var? beş tane var. Bölü toplam kaç tane var? dokuz tane var. V, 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 V. Kırmızı kaç tane var arkadaşlar? Kırmızı kaç tane var? dört tane var. Bölü toplam sayım ne oldu? Bir tane bordo çektiğim için bordo sayım dörde düştü. Toplam sayım sekize düştü. Öyle değil mi? Evet, sadeleştirelim. Burada ne kaldı? bir kaldı. Ee, karşıdaki ile karşıdakini beş. Alttaki ile alttakini sadeleştir. on sekiz. Cevabım ne oldu? beş bölü on sekiz olarak bulunacaktır. Sakın eleman sayısını eksiltmeyi unutmuyorsunuz. Kırmızı çekmediğim için kırmızı sayısında değişiklik olmadı ama toplam sayım ne oldu? Değişti. Evet. Ne diyor bize? Aynı renk olma olasılığı. Aynı renk.
Abi o zaman aynı renk olacaksa bu iki top kırmızı kırmızı olabilir. Veya bordo bordo olabilir. Hmm, kırmızı kırmızı veya bordo bordo olacak. Kırmızı. Bakın arkadaşlar tekrar baştan alıyorum. Şunu tabii ki silelim. Kırmızı kaç tane var elimde? Kırmızı kaç tane var elimde? Kırmızı dört tane var. O zaman ne oldu? dört bölü toplam sayım kaç tane oldu? dokuz. Ve kırmızı sayım arkadaşlar bir tane kırmızı çektiğim için kırmızı sayım üçe düştü. Toplam sayım kaça düştü? sekize düştü. Veya dediğim için yeni bir durum söz konusu. Yeni bir durum söz konusu ise de arkadaşlar ne yapmak zorundayım? Baştan başlamak zorundayım. O yüzden ne yapıyorum? Baştan başladık, sildik. Bordo istiyorum. Bordo kaç tane var arkadaşlar? beş. Toplamda kaç tane elemanım var? dokuz. Ve bir tane daha bordoyu çektiğim için bordoyu çektiğim için bordo sayım dörde düştü. Ee, şimdi bordo çekeceğim tekrardan. Bordo sayım kaç tane? dört. Toplamda kaç tane elemanım var? sekiz tane. Evet. O zaman ne oldu? Sadeleştirecek olursam burası üç bölü on sekiz geldi. Öyle değil mi? Ee, yukarısı bir, yukarısı üç, aşağısı on sekiz. Veya dediğim için artı. Şunu da şunu sadeleştirecek olursam burada bir var. Yukarısı beş. Aşağıda ne var? iki kere dokuzdan on sekiz var. Topladık. sekiz bölü on sekiz oldu. iki ile sadeleştirecek olursam dört bölü dokuz gelecektir cevabım. Tamam mı? Aynı renk olmasına dikkat et. Tamam mı? Çünkü kırmızı kırmızı da olabilir. Beyaz beyaz da olabilir. Evet. Ha, ikisinin de kırmızı olma olasılığı. İkisi de kırmızı olacakmış. Abi ikisi de kırmızı kırmızı olacak. Az önce zaten hesaplamıştık bunu. Hızlı bir şekilde. Hadi. dört bölü toplam kaç tane bilyem var? dokuz. Bir tane kırmızı çektik. üç tane kırmızı kaldı. Toplam sayım sekize düştü. Evet, sadeleştirdim. üç bölü on sekiz geldi. Hatta sadeleştirecek olursak bir daha buradan da bir bölü altı gelecektir. Tamam. En az biri bordo gelecekmiş. En az biri bordo gelecekse arkadaşlar bir tanesi bordo gelir. Diğerinde ne yaparım o zaman? Kırmızı seçerim mecburen. Bir tane bordo gelecekse. Veya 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 ikisi de bordo gelebilir. Arkadaşlar en az en az birinin bordo olma olasılığı diyor ya. O yüzden bordo kırmızı olabilir. Bordo bordo olabilir. Evet. İki durum söz konusu. Peki. Bordo çekme olasılığım ne? Bordodan kaç tane var arkadaşlar? Bordodan kaç tane var? beş bölü toplam sayım kaç tane? Şunu sileyim, baştan alıyorduk değil mi?
beş tane. Toplam sayım kaç tane? dokuz. Ve kırmızı seçiyorum arkadaşlar. Kırmızı kaç tane var elimde? Kırmızı kaç tane var? dört bölü toplam sayım ne oldu? Bordo bir tane çektiğim için toplam sayım, yani bordo sayısı bir tane azaldı. Toplam sayım kaça düştü? sekize düştü. sekize. Evet. Ama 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 ama. Arkadaşlar bakın burada sıra çok önemli. En az biri bordo diyor ya, bir tanesi bordo olacak. Belki bu bordo kırmızı olacak. Belki de kırmızı bordo olacak. Ha, bunların yer değiştirmesi de çok önemli. İki tane bilye olduğu için bunlar kendi aralarında iki faktöriyel şekilde yer değiştirir. Yani iki durum söz konusu. Bir de bunların yer değiştirmesi de farklı bir olasılık. İlkinde bordo, ikincisinde kırmızı. İlkinde kırmızı, ikincisinde bordo gelebilir. Bu da çok önemli olasılık için. Çünkü farklı bir durum. Öyle değil mi? Buna dikkat ediyorsun. Tamam mı güzel kardeşim? Sonra devam ediyorum. Bakın. Bordo bordo gelecek. Bordo kaç tane var elimde? Şunu silelim. Bordo kaç tane var elimde? beş tane bölü. Toplam kaç tane topum var elimde? dokuz ve bordo sayında, sayısında bir tane azalma oldu. dört tane. Toplam sayım kaç tane? sekiz tane. Evet, bu şekilde bulabilirim. O zaman şu dört ile sekizi sadeleştirelim. iki. Bakın buradan ne geldi? on bölü on sekiz geldi. Artı. Burada da sadeleştirecek olursam beş bölü on sekiz geldi. Öyle değil mi? Topladığım zaman on beş bölü on sekiz geldi. O zaman sadeleştirecek olursam üç ile üç ile sadeleştirecek olursam beş bölü altı gelecektir olasılığım. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu. Bunu tersten de yapabilirdin. Bunu tersten de yapabilirdin. Şöyle yapardın. En az biri bordo gelecek ya. Tüm durumdan istenmeyeni çıkartırdın. İstemediğim şey ne? Kırmızı. Kırmızı gelmesini istemiyorum abi. Kırmızı kırmızıyı zaten bulmuştum. Bak bir bölü altı. Hop. Buradan da yine beş bölü altıyı bulabilirdin. Gördüğün gibi çok kolay bir çözüm oldu. Evet. Hile burada. Yapıştır. Tamam mı? Haydi bakalım devam ediyorum. Burada ne demiş bize? Ee, dört erkek ve üç kız arasından rastgele üç kişi seçilecektir. Seçilerek bir ekip oluşturulacaktır. Ekipte en az bir erkek bulunma olasılığı. Abi bir erkek bulunacaksa iki kız bulunacak. Bir erkek bulunacaksa iki kız bulunacak. İki erkek bulunacaksa bir kız bulunacak. Ee, üç erkek de bulunabilir. Abi üç tane durum söz konusu. Ya böyle yapmaktansa az önceki gibi tersten gitsek nasıl olur?
Tüm durumdan, tüm durumdan ne yapalım? Tüm durumdan istenmeyeni çıkartalım. İstenmeyeni. Arkadaşlar tüm durum nedir olasılıkta? birdir. İstenmeyen şey nedir? İstenmeyen şey e, üçünün de en az bir tane erkek olmasını istiyorum ya. Üçünün de kız olmasını istemiyorum. Üçünün de kız olması istem, istenmeyen de durum bu. Üçünü de kız olmasını istemiyorum. O zaman şöyle mi oldu arkadaşlar? Olasılık eşittir bir eksi kız olma durumuna bakalım. Kız, kız, kız olacak. Üçü de kız olacak. Öyle değil mi? Şöyle yazayım. Bakın burada arkadaşlar ekip oluşturuyorsunuz. Yani seçme işi var. O zaman benim burada ne yapmam lazım? Kombinasyondan yapmam lazım. Elimde kaç kişi var? yedi kişi var. yedi kişiden, yedi kişiden üçünün de kız olmasını istiyorum. üç tane kız seçeceğim. Öyle şey mi olur? Hayır. Bu ne? Tüm durum. Benim ne yapmam lazım? Benim ne yapmam lazım? üç kızın üçünü de seçmem lazım. İstediğim şey bu. Tüm durum ne arkadaşlar? Tüm durum yedi kişiden üç kişiyi seçmek. Tamam mı? Olasılık bu. Bakın o yedinin üçlüsünü üst tarafa yazan çok arkadaşım oluyor. Karıştıran arkadaşlarım oluyor. Buna sakın kesinlikle dikkat edin. O yedinin üçlüsü dediğin şey ne? Tüm durumdur. O yüzden o paydaya yazılır. Ama istediğim şey ne? üç kızdan üç kız seçmek. Atıyorum kız sayısı e, kızlar arkadaşlar beş kişi olsaydı atıyorum. Ne yapacaktın? beşin üçlüsü yapacaktın. Çünkü senin üç tane kıza ihtiyacın var. İstediğin şey bu olurdu. Öyle değil mi? Peki eski düzene geri getirelim. O zaman ne yaptık? Tüm durum neymiş? bir. üçün üçlüsü zaten kaça eşit? Ee, üçün üçlüsü zaten kaça eşit? bire eşit. yedinin üçlüsünü açacak olursak yedi, altı, beş bölü üç çarpı iki değil mi? üç çarpı ikiden altı geliyor. Sadeleştirdik. O zaman bir bölü payda da otuz beş var. Çıkartacak olursam bir dediğin şey zaten otuz beş bölü otuz beş demektir. Öyle değil mi? Oradan da otuz dört bölü otuz beş gelecektir cevabım. Tamam mı güzel kardeşim? Olay bu. Haydi bakalım. Devam ediyorum. Geçtik bir sonraki soruya. Hmm, tablo sorusu. Olasılıkta tablo sorusu. Tabloda ne diyor? yirmi bir kişilik bir sınıfta. yirmi bir kişilik bir sınıfta öğrencilerin dağılımını göstermektedir diyor. Bir öğrencinin erkek veya sarışın. Bakın veya ile yeni bir cümle başlar. Erkek diyor. Arkadaşlar erkek kaç tane öğrencim var? Şöyle alacak olursak yedi artı dörtten toplamda on bir tane erkek var. Veya dediği için veya ne demekti arkadaşlar? Veya, veya, veya ne demekti? Birleşim demekti. O zaman benim ben bu, burada erkeklerle neyi? Sarışınları birleştirmem gerekiyor. Arkadaşlar sarışınları da alacak olursak sarışınlar şöyle mi? Bakın cinsiyet belirtmemiş sarışınlarda. O yüzden sarışınların hepsini alıyorum.
Erkeklerde sarışın veya esmer dememiş. O yüzden ne yapıyorum? Hepsini alıyorum. Erkeklerin hepsini alıyorum. Birleşim söz konusu olduğu için arkadaşlar, birleşim söz konusu olduğu için bunların hepsini ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Gördüğün gibi kesişim vardı. Ama ben ne yapıyordum? Kesişimdeki elemanı sadece bir kere yazıyordum. O hem sarışın hem erkek olanları e, e, o yedi kişiyi ne yapacağım? Bir kere sayacağım. O zaman olasılığım şöyle mi oldu? sekiz artı yedi artı dört oldu. İstediğim olayım bu oldu. Bölü tüm olayım kaç arkadaşlar? sekiz artı yedi artı dört artı iki. Tamam. İstediğim şey bu. Tüm olayım ne? Tamamı. O yüzden ne oldu yukarısı? on dokuz bölü payda ne oldu? yirmi bir. Bitti. Bu kadar. Tamam. Ortak elemanları iki defa saymıyorsunuz. Zaten iki defa sayar, saysaydın eğer şayet buraya bir yedi daha ekleseydin arkadaşım ne olurdu? yirmi altı bölü yirmi bir olurdu olasılık. Abi olasılık birden büyük olur mu? Olmaz. Demek ki bir yerde hata yapıyorsun güzel kardeşim. Tamam mı? Ne oldu cevabım? on dokuz bölü yirmi bir olacaktır. Bak, iki öğrenci seçiyorum bu sefer. İki öğrencinin kız veya kızlar. Bakalım kızlar kaç kişi? on. Kızları seçtik. Esmer. Esmer kaç kişi var? Burada esmer kaç kişi var? altı kişi var. Ha, benim bunları almam gerekiyor. Şöyle almam gerekiyor bunların hepsini. Arkadaşlar kızlar sekiz kişi. Esmerler altı kişi ama ben bunları birleştirdiğim için normal toplamam gerekiyor. Çünkü şu ortak olan elemanlarımı iki defa sayamam. O zaman olasılığım ne oldu arkadaşlar? Bunları toplayacak olursam olasılığı bu istenilen durum kaç tane? sekiz artı iki artı dörtten on dört. Bakın yalnız birinci öğrenciyi seçiyorum. Bir de ikinci öğrenciyi seçeceğim. Öyle bir durum var. Birinci öğrencide istediğim öğrenciden kaç tane var? on dört. Toplamda kaç tane öğrencim var? yirmi bir. Ve ikinci öğrencim kaç tane var arkadaşlar? on üç tane var. on üç tane. Bak istediğim eleman sayısı bir tane azaldı. Çünkü kişi seçiyorsun sen. Aynı kişiyi bir daha seçebilir misin? Hayır. O yüzden kişi sayısını azaltmak zorundasın. Bölü toplam sayım ne oldu arkadaşlar? Toplam sayım da yirmiye düştü. Buna çok dikkat et. Toplam sayım yirmiye düştü. Toplam sayım da azaldı. yedi ile sadeleştirecek olursam iki, üç oldu. iki ile sadeleştirecek olursam on oldu. Buradan da cevabım yukarısı on üç, aşağısı da otuz olarak bulunacaktır. Evet. Haydi bakalım devam.
Ne diyor burada bize arkadaşlar? Özdeş iki kırmızı, özdeş iki kırmızı, üç mavi, dört tane de siyah bilye vardır. Torbadan rastgele seçilen üç bilyenin üçünün de farklı renkte olma olasılığı. Ha. Abi o zaman bir tanesi kırmızı olacak, bir tanesi mavi olacak, bir tanesi de siyah olacak. Arkadaşlar torbadan bilye çektiğiniz için burada şey yazmak zorunda değil. Hani e, geri bırakılmamak şartıyla yazmak zorunda değil. Size hiçbir şey yazmıyorsa bir torbadan e, çekim yapıyorsanız arkadaşlar eleman sayısını azaltmak zorundasınız. Şimdi istediğim şeylere bakıyorum. Kırmızı kaç tane var? iki bölü toplamda kaç tane elemanım var arkadaşlar? Toplamda kaç tane elemanım var? Şöyle uzun uzun yazacağım. iki artı üç artı dört. Ve mavi. Mavi kaç tane var arkadaşlar? üç tane var. Bölü toplam eleman sayım. Kırmızı ne oldu şu anda arkadaşlar? bir tane düştü. üç tane mavi var. dört tane siyah var. Ve siyah kaç tane var arkadaşlar? dört tane var. Bir tane mavi çektiğim için mavi sayısı ikiye düştü. bir artı iki artı dört tane de siyah var. Peki burada neyi yapmayı unuttum? Arkadaşlar sırası kırmızı, mavi, siyah mı olacak? Hayır, sırasını belirtmemiş. O yüzden benim ben burada ne yapabilirim? Bu üç tane birliği kendi aralarında üç faktöriyel şekilde yer değiştirebilirim. Buna dikkat edin. O zaman yukarısı ne oldu? iki. Aşağısı ne oldu? dokuz. Ve yukarısı ne oldu? üç. Aşağısı ne oldu? sekiz. Ve yukarısı ne oldu? dört. Aşağısı ne oldu? yedi. Ve üç faktöriyelden ne geldi? altı. Evet. O zaman sadeleştirelim. üçe böldüm, üçe böldüm, üç. Ee, üçe böldüm, üçe böldüm. Burası iki geldi. iki kere dört sekiz olduğu için şu da gider. Yukarıda iki, aşağıda yedi kaldığı için cevabım ne olacaktır? iki bölü yedi olarak bulunacaktır. Evet. Haydi bakalım.